Merhaba, ben Ecrin Zeynep. Üsküp İlkokulu dört E İlkokul öğrencisiyim. Bu projede olmaktan çok mutluyum. Hello, I am Ecrin Zeynep, Üsküp Primary School, Very Elementary School student. I am very happy to be in this project.
My name is Ahmet Selim. I am a fourth grade student at Üsküp Primary School. I am very happy to participate in this project. Benim adım Ahmet Selim. Üsküp İlköğretim Okulu dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Hilal Reyhan Kaya. Üsküp İlkokulu dört E sınıfı öğrencisiyim. Bu projede yer almaktan mutluluk duyuyorum. Hello, my name is Hilal Reyhan Kaya. Üsküp Primary School dört E class student. I'm very happy to be in this project.
Merhaba, benim adım Damla Duru. Dördüncü sınıfım, Üsküp İlkokulu'na gidiyorum. Hello, my name is Damla Duru. I am fourth grade and I am going to Üsküp Primary School. See you.
Merhaba, ben Damla. Üsküp İlkokulu öğrencisiyim. Dördüncü sınıfa gidiyorum. Bu projeye katıldığım için mutluyum. Hello, my name is Damla. I am student of Üsküp Elementary School. I am a student of class four. I am happy to be in this project.
Merhaba, ben Meyra. Üsküp İlkokulu dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bu projede olmaktan çok mutluyum. Hello, my name is Meyra. I am fourth grade student at Üsküp Primary School. I am very happy to be in this project.
Merhaba, benim adım Zehra. Üsküp İlkokulu'ndayım. Bu projede olmaktan çok mutluyum. Hello, my name is Zehra. I am going to Spanish Primary School. I am very happy to be in this project.
Merhaba, ben Yusuf. Üsküp İlkokulu dört E sınıfı öğrencisiyim. Bu projede olmaktan çok mutluyum. Hello, I am Yusuf. Üsküp Primary School dört E class student. I am very happy to be in this project.
Merhaba, ben Damla. Üsküp İlkokulu öğrencisiyim. Dördüncü sınıfa gidiyorum. Bu projeye katıldığım için mutluyum.
Hello, I am Damla. Merhaba, benim adım Melis. Üsküp İlkokulu dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bu projede olmaktan çok mutluyum. Hello, my name is Melis. I am Üsküp Primary School four grade student. I am very happy to be in this project.
Merhaba, ben Mehmet Emir. Üsküp İlkokulu'nun dördüncü sınıf öğrencisiyim ve bu projede olduğum için çok mutluyum. Hello, I am Mehmet. I'm study to Üsküp Primary School. I'm a student in fourth class and I'm so happy to be in the project.
Merhaba, ben Baran. Üsküp İlkokulu dört E sınıfı öğrencisiyim. Bu projede olmaktan çok mutluyum. Hello, I am Baran. Üsküp Primary School four A class student. I am very happy to be in this.